Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız.
Biz de Bahçelievler Devlet Hastanesi olarak gösterdiğin hedefe durmadan yürüyoruz. 10 yılda 11 milyon muayene, 300 bin ameliyat, 3000 anjiyo hizmeti ile hastalarımıza şifa olduk. Anne dostu yaklaşımla doğum yapan 7 bin anneyi bebeğine kavuşturduk. Bebekleri kendi bebeğimiz gibi bakıp koruduk. Hem bebek dostu hem de yeni doğan bebek dostu hastane olduk. Sağlıkta dijital dönüşümü başararak Türkiye'nin dördüncü, İstanbul'un ilk kağıtsız dijital hastanesi olduk. Biz de yaptıklarımızı asla kafi görmüyoruz. Cumhuriyetimizin 2. Yüzyılında ilk günkü coşkumuz ve 100 yıllık Cumhuriyet tecrübemizle ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracağız. Cumhuriyetimizin 101. Yılı kutlu olsun.